Selamünaleyküm avcı dostlar. Hayırlı akşamlar diyelim. Gökhan arkadaşımız tek kurşun dolumu yapıyor bu akşam. Hazırlığını yapıyor terazisiyle. Gökhan Bey domuzları geçen hafta yoğun bir şekilde vurdu. Kaçta? 4 tane mi vurdun Gökhan?
O vurduğumda 4 taneydi.
4 tane vurdum.
Bunda da geçen gittiğimde de tek.
Kurşunları kalmamış da bana yalvarıyor ki illa senin orada kurşun doldurak diye yani, biliyor musun? İnecek. Barut beleş, kurşun beleş. Ona ne var da? Efendime söyleyeyim. Burada benim av odam. Misafir geldi sağ olsun. Her taraf döküm, her şey bir yerde yatıyor. Malzemeler, tüfekler, bilmem, barutlar, makineler bir yerde yatıyor. Vallahi bir de şurada güzel kekliğim var. İşte sağ olsun. Geldi, misafir oldu. Barutunu dolduruyor. Bizim Keyfeni de çay getirdi bize. Keyfeni vallahi sağ ol. Gökhan benim çayı da şuraya al eğer. Şuraya koy ha. Koy şuraya. Eyvallah, sağ olasın. Ömrün var olsun. Barutuna da bakmıyor. Kaç? Ne dolduruyorsun şimdi? Bakalım.
Baruta bak. Barutumuz A6. Fişeğimiz Boşton kovanlar.
GSF'nin mi? GSF'nin kovanları herhalde bakayım.
GSB'nin kovanları. Biraz şey.
Bunlar güzel kovandı GSF'nin.
Ondan sonra tek kurşun dolumumuzda 30 grama 1.60 yapıyor.
İyi. İsabet oranı çok güzel. Değil mi?
İsabet oranı güzel. Gayet deneyip attığımız. Yani ucuza geliyor diye doldurduğumuzdan sanmasınlar.
Evet.
Hatta maliyetini geçiyor normal tek kurşundan. Yani bu kendi bile bile yaptığımız için.
Evet.
Normalde maliyetini geçiyor.
Evet.
Yani bir 10 tane tek kurşunu 40 milyona alıyorsak 10 tane tek kurşun diyelim yerli fişeklerde. Bu bize 10 tanesi yaklaşık nereden baksan 45-50 liraya geliyor. Yani kendi hobi amaçlı bizimki. Öyle gidip de şey değil yani. Tamamen hobi amaçlı.
Katliamcı diyerek diyorsun yani, değil mi?
He?
Katliamcı diyerek diyorsun yani, değil mi?
Yani
Sana bakacağım diye çayımı da içmiyorum. Çayımı içeyim ya. Allah Allah. Yudum yudum. Sen de çayını soğutma iç. Yenge çay demedi. Aha. Gel Ahmet buraya. Gel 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 baba gel gel gel. Ulan sen ne geziyorsun? Ulan sen iyiyle yiyorsun lan. Oğlum ocağımızı yıkacaksın sen lan. Sen ne yiyorsun lan bu kadar lan?
Çay doldurduk lan.
Allah Allah.
Ay babam vay vay. Tosun olmuş maşallah. Gel bakayım gel gel. Yakışıklı bak bak. Gördü hemen. Benim torun da böyle vallahi geliyor hemen onun başına oturuyor. <laughs> Ahmet Buğra. Öyle mi lan? Ne yiyorsun ne?
O da babası gibi o da avcı olacak.
Ne yiyorsun? He, avcı olacak mı? Zaten yaklaştığına göre var şey biter.
Şimdiden başlıyor ya.
Evet.
Oyuncakla oynamıyor, boş oyunlarla oynuyor.
Ha, oynar oynar oynar. Oynamaz mı? Hoş kal. Limit bu sene üveyin limiti düşürdüler değil mi bu sene?
3 tane.
3 tane.
Geçen sene de düşürdü.
Geçen sene 6 3.
Yok yok, geçen de aynı. Geçen sene düşürdüler.
Geçen sene 6 tane 6 tane değil miydi?
Yok, geçen sene de düşürdüler.
Ha, ben 3 tane belliyorum ya.
Geçen sene de 3.
Şey yo 6 tane belliyordum ben. O bir evvelki sene miydi?
Yok.
Gel Ahmet Buğra. Sen ne yapıyorsun ne? Sen ne iş yaparsın orada? E? Düşersin düşersin oradan düşersin bak. Ayağına basma o şekilde oraya. Tamam mı? Gel baba gel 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 gel. Gel. Aha babana bak babana gel gel babana bak.
Gel oğlum, gel gel gel. Gel.
Babana bak. Aman. Sen ne yapacaksın onu? Hadi kaldırabileceksin sen onu. Ha, nasıl kaldıracaksın sen onu? Aman Gökhan oğlanın altında çay oradan şey etme şu. Ahmet Buğra bu yana geç. Geç oğlum geç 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 şu yana geç geç.
Bırak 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 bırak. Al Ahmet Yağmur.
O gözlük o.
Bırak oğlum, gel bakayım. Hadi ablanın yanına git. Hadi oğlum. Koş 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 koş.
Hadi kaç bakayım kaç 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 hadi bir kaç.
Yağmur kardeşini çağır.
Kaç ha. Ay vay vay vay. Anam bak şöyle. Ayağa kalkayım da şöyle bir şu yandan çekeyim sen. Ters tarafından çekeyim sen. Öyle. Variyetinin şeyini göremiyor. Kaç gram koyduğunu neyini.
Darasını aldıktan sonra 30 grama 1.60 yapıyoruz. Önemli değil, 61.
1.60 61'ler önemli değil ya onlar.
1 gram zaten şöyle bir tane bir çintik şöyle bir şey yapıyor zaten.
Yandan bir şey olmadan ne olacaktı yani. Herkese rast gelsin. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Sen de şimdi birazdan sonra da üstüne basarak tutayım da. Şimdi
Hayır. Hayır dedim.
Gökhan Baba doldurum yapıyor. Şimdi dolama başladı.
Hayır.
Barutunu ayarladı, saçmasını ayarladı. Bir de çevir de göster bakayım vatandaşlara. Arkadaşlar ucunu çevir bakayım ucunu. Bu yana doğru çevir. Aynı orijinalle, şurada orijinal var. Orijinal al bakayım bir. Diye diye. O kupasını ölçmeye gerek yok yani. Orijinal var. Orijinaline bak. Hah.
Zaten ayar yapmıştık orijinaliyle.
Evet. Evet. Aynı ayarda.
Aynı şekilde. Aynı ayar. Kumpasla 68-69 milim.
Kovan 70 milim.
Kovan 70 milim. Bastığımızda zaten şey geliyor.
1 santim içeriye büküyor.
Aynen.
5.9 geliyor yani.
6.9.
5.9. 6.9 değil. 6.9 gelir mi? Zaten 70 milim kovan. Evet. Ya bakacağım işte, göstereceğim, oynayacağım, millete varacağım. Ben şeyle dolduruyorum. Bu işi ben yaparım diyeceğim. Bak bakayım. Orijinal bir farklı bir şey var mı diyeceğim. Ha. Herkes tevarat diyor ya işte, Allah Allah. Mal burada, ben buradayım diyor yani.
Buradaki yağlamamızın amacını da ağız bükümünü hem kolay yapıyor.
Onu ben daha önce bilmiyordum. Bir arkadaş YouTube'da bana önerdi. Sağ olsun. Bu arkadaşın şeyiyle yürüdüm. O çok güzel oluyormuş. Sonradan ben de farkına vardım.
Yani şey yapmıyor.
Yağ gibi kayıp gidiyor yani.
Evet.
Hakikaten öyle güzel oluyor yani. Öncekinde makine biraz bağırıyordu. Şimdi bağırmıyor makine. Yani istediği dolumu yapıyor yani makine şu anda. Tam kurşunun ayarını o kadar güzel yapıyor ki yani. Arkadaşlar inan anlatamam yani. Gerçekten çok güzel oluyor. 10 numara bir dolum oluyor yani. Heh, şu anda azıcık şeye vuruyor, hemen yağa batırıyor. Bu almış olduğumuz başlık da Murat Tepe'nin başlığı.
Az yağa batırıyoruz, az bala batırıyoruz.
Aynen öyle. Az da en sonunda domuza batıracağım. Nasip olursa en sonunda domuza batıracağım.
Evet.
Sen dolum işlerini şimdi Abzergil'e mi verdin?
Şey vardı ya, makine vardı.
Murat'ta şey var mı da Murat getiriyor mu böyle tek kurşuna getiriyor mu?
He var.
Vallahi.
He. Biri istemiş. Böyleliğine getirmiş. Boş kovanla.
He, tek kurşun mu getirmiş?
Boş kovanla tek kurşun getirmiş.
1400'e mi veriyor tanesini? E?
Valla nasıl oldu biliyor musun?
1 liradan verirse ben alayım yani. Bir 500 tane alayım daha. Benim 500 tane var zaten benim.
Tek kurşuna mı? Tek kurşuna 1400 dedi.
1400 mü dedi? Ya ben 1000 liradan aldım aynı kurşunu.
Evet. Ha, aynen dediğin gibi.
1000 liradan aldım.
Ben de şeyden aldım. O zaman kaç liraydı? Pahalanmıştır zaten. 700 liradan aldıydım.
Ha oğlum.
Aman aman aman. Gözüne batar. Aman aman aman. O işler senin işin değil. Ahmet kaç oradan. Onlar senin işin değil. Orada gözüne batar. Ayağına batar. Şunlar
La bırak lan. Lan bak işte lan bana ne diyor ya?
Baba, baba, neden?
Oğlum sen niye yaramazsın? Nurten, Nurten şurayı bir alsana. Bir gel.
aslında adam. Ulan çocuk uşak ya vallahi hiç mi uşak olmadık ya bizim uşak.
Abi.
Benim torun var geldiğimde şunun hepsini kovanın hepsini tüm yere döküyorum. Onu tek tek şimdi kovanın içine gösteriyorum. Oraya atmaya başlıyor. Geri atıyor. Geri şey yapıyor. Battal. Gel oğlum biraz çekim yap bizi ya şu kapının ağzından. Ben de yorum yapayım ya. Avcı arkadaşlar baksın ara sıra ya şöyle. Battal. Battal Gazi.
Evet.
Azıcık bizi çekim yap Gökhan abinle bizi ya.
Ne abi?
Şu çekim yap da biraz YouTube'a koyalım. Vatandaş seviyor baksın.
Şu anda çekimde değil mi?
He çekim de çekiyoruz yani.
Kemal abi şurayı da çek o zaman.
He.
Arkadaşlar parampantıraz yapıyor demesin şu ayarını.
He.
Şuradaki ayarı arkadaşlar yani tam orijinal fişeğe indirdiğimizde orijinal fişeğin ayarında.
Heh. Şuradan geç, karşıdan geç göster bak. Gökhan abi bir şey tarif ediyor. Göster, çok güzel göster.
Yani şurada bitiyor kendiliği. Yani orijinal fişeğin ayarında oraya indirdiğimiz zaman şurada son ayarı kalıyor burada. Yani böyle kafamıza göre yapmıyoruz.
Her şey profesyoneldir.
Aynen.
Senin gibi atıcı olursa, benim gibi de doldurucu olursa arar gözünün bak. Gökhan da biz Kırşehir'lik.
Evet.
Gökhan da benim tanıdığım avcıların içinde Kırıkkale camiasında, Kırıkkale'de yaşıyor biz beraber. Kırıkkale'de Gökhan gibi ben tüfek atan adamı görmedim. Bazı arkadaşlar oğunuyor. Ya oğunmaya gerek yok. Ben bu adamla 3-4 sene beraber avladım. Adam öyle zor pozisyonda avlar vurdu ki yani. Anlatamam size onun nasıl pozisyonlarda vurdu. Ben şahsen yani Gökhan 100 tane vurduysa ben bir tane vurdum. Gökhan'ın yanında. O da Gökhan'ın köpeğinin fermasına vurdum ben avı. Gerçekten yani bak. Kendini